Otomatik şoför kanka, o şeyi yok.
Bir dakika açayım.
Nereye lan?
Beş.
Eray oraya düşeceğiz ama. Eray ne bağımlısın ha.
Yani inşallah bir gün beş olur. İnşallah bir gün ben de beş olurum.
Olsa yeter.
Evet. Gel gel, hayır hayır, arabayı öyle koyma, arabayı öyle koyma. Kadodayı kadodayı gel gel. Kadodayı duymuyor galiba. Sal arabayı.
Nere?
Duyuyor musun? Şöyle yakın binebileceğimiz bir lokasyon. Gel şöyle çaprazlamasına, benimki gibi çaprazlamasına koy.
Ben niye?
Bu da olabilir. Ö- Öyle de yapma, öyle de yapma. Orada gel.
Bir dakika ben şöyle yapayım mı?
Hepsini oraya koyma, hepsini oraya koyma. Gel buraya koy bir tane. Bir tane buraya, bir tane buraya. Lan benimki gibi çaprazlamasına koyacaksınız. Gel. Tamam öyle de olur, tamam öyle de olur.
Öyle öyle mi?
Tamam.
Ama şöyle.
Tamam da böyle çok polisleri şey yaparız belki.
Bir dakika.
Sen kapıyı açsana buraya.
Hoş geldiniz abi.
Rancho abi gel gel, Bugatti şey yaparlar, gel abi gel. Buraya gel, buraya getir arabayı, buraya getir.
Abi paketli sigara alayım geliyorum.
Abi şuraya şuraya koy. Bu Jugular çok geride kalmış, buna binemeyiz biz. İyi misin?
Yani
Şuraya böyle, böyle mi koyayım?
Tolga da eziliyor. Geç geç geç.
<laughs> Alıştım biliyor musun artık?
Biz buradan zor kurtuluruz ama.
Bence de ya. Biz hepsini sıkışacağız, öleceğiz abi.
Ar o zaman e, arkaya doğru araçları koyalım. Arkaya doğru kaçalım.
Hayır, hayır. Öyle bir şey yapamayız.
Yok yok böyle. Bence böyle iyi. Bir şans. Bir umut.
Tamam da, tamam da bak şuralara araçları koyarlar ki. Nasıl yapacağız?
Hadi store'a girsin. Store'a gir gir gir. Store'a gir, store'a gir, store'a gir. Kim geliyor?
Ben arka, ben arka odaya geçiyorum.
Oğlum helikopterle de mi geldiniz?
Helikopter mi? Oo, o ne?
Abi sörflerler bak helikopteri falan. Bagajda sağlam mı?
Bir şey diyeyim, ben buraya geçsem bir şey olur mu? Eray ben buraya geçsem bir şey olur mu? Bana baksanıza. Kasa arkasında.
Gözükürsün oradan ya.
E gözükmemeniz mi lazım ki?
Biz ne yapıyoruz ben onu da anlamıyorum. Rehine nerede ben hiç bilmiyorum.
Şimdi
Ha, gelecek gelecek.
Yolda yolda.
şimdi aynen birileri gelecek.
Yolda geliyor. Kargoyla.
Onlara bir şeyler yapacağız.
Kargoyla. Araç kargoyla yolda amına koyayım.
Şey rehinemiz nerede?
Geliyormuş yoldaymış.
Rehinemiz nerede?
Geldim.
Geldin mi?
Aa geldi rehine.
Abi o donunu at ben giyeceğim.
Let me know if you need anything.
Mesela bu elinizdeki silah revolver mı?
Evet.
I'm starting to robbery.
Oğlum bu lan rehine içerideymiş.
Demir.
Evet.
Where's second row?
O silah- O silahı değiştir istiyorsan.
Second hostage? Hostage nerede?
Başka yok mu?
Bu da bu da.
İkinci hostage geliyor Bedri. İkinci hostage Bedri.
Bekleyin.
Haberin olsun.
Ne?
Ben de kayıt.
Her... Aile kıyafetlerini herkes giysin. Herkes kurallara uysun bak tamam mı?
Hatta e, gözükmüyor aile kıyafetin.
Abi ben yedeyim. Bende de kayıt var haberin olsun.
Abi bu silah yasak değil değil mi? Elime baksana.
Beyler, üçlü üçlü geziyoruz. Üçlü üçlü herkes içeri herkes içeri.
Galç abi arkandayım.
Abi şimdi-
Abi aile kıyafetin gözükmüyor.
Benim mi?
Demir geç.
Gözüküyor.
Yok, e, Park Modlusu abi. Michael abi.
Ne, nasıl gözükmüyor?
Resul Bey bagaj
Ozan gel. Karıcığım gel.
Abi bu rehineler tanıdık mı?
İşaretlerimiz görüyor. Admin diyor karı koca soyguna mı çıktınız amına koyayım.
Abi ben de
Resul gir içeri. Resul gir içeri. Siz içeri yönetin.
Bonnie, Bonnie ve Clyde'ız biz bilmiyor musun?
Türkçe sakın chat'e D C M C hiçbir şey yazın.
Hostage- hostage-
Hostage can bastın değil mi?
Bak. Bu arada eee, şey yapabiliyoruz. E, Family Chat'ten Türkçe bir şeyler yazabilirsiniz yani.
Aynen. Sakın ama Discord, Discord demeyin, küfür müfür demeyin.
Kanka burada çok pis sıkışacağız ama ya.
Ya kanki yapacak bir şey yok. Mecburuz şu an. Kaydı açtım ben.
Başka yer yok muydu?
Yok kanki. Aa açtım.
Hadi beyler.
Kapatıyorum sesi.
İkinci hostage nerede amına koyayım? Bir de başlatabiliyoruz mu acaba buraya?
Abi rehineler tanıdık mı?
Yok, burada mı?
Bir şey söyleyeceğim. Rehineler tanıdık mı?
Tanıdık.
Asiktir başladı.
Ya başlıyor.
Başladı.
Haydi tam zamanda başladı.
Vallahi mi?
Polisler şu an çıkamaz ki.
Polisler gelip şimdi direkt vuracak.
Ne oldu? Ne iş?
Arama gecesi. Yani ses hadi.
O kişiye gelip vuracaklar şimdi ya.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Lan
Ay.
Tamam. Herkese hayırlı olsun.
Oğlum ikinci, ikinci, ikinci hostage nerede?
Helal, herkese
Ya ben tarayacağım.
Ha vuramazsınız diyor.
Ama vuruyorlar yine. Kimse dinlemiyor ki kural.
Bacıyı var ya abi.
Ben böyle arkada dursam
Biz bu kadar kalabalığız nasıl kaçacağız lan? Araba yetecek mi ki?
Oo nasıl ki bak orospu.
İnşallah yeter.
Tövbe estağfurullah.
Bir şey diyeyim mi? Biz kesin yer var ya yarımız öleceğiz ha. Kesin yarımız araba binen bir bölüm.
Neredesiniz ki?
Hiç şey değil biz arkada. Şey yani.
Dur bekle ben sapı var onu piç sikim bunları.
Yok.
Aha blok yedi ne yaptı bu?
Sol Stop.
Aa gitti o. altmış gün gitti.
Kim?
Adam.
Abdullah mı? Alamayacak.
Hani ha. Ananı adam sıkıyor. La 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 la.
Lan ne oluyor?
Nereden sıkıyor piç ya? Vay orospu.
Dedim bak, dedim vuracaklar diye. Piçliğine vuruyorlar.
Kim vuruyor lan?
Abi silah Ben Ranç abi.
Virgin Night başladı ya.
Ranç abi nerede?
Ben şu köşede.
Oo, orospular yukarıda yukarıda.
Ben şeyden alacağım ya silahları. Kamaşo'dan alacağım Ozan abi.
Ya bu aranma gecesi ne ki tam olarak?
Silah
Ne işe yarıyor bu aranma gecesi?
Kanka her şey serbest.
Yani her şey serbest.
Her şey serbest.
Herkesi vurabiliyorsun.
Ben hiç izlemedim mi arabayı?
Oğlum çekil çekil.
Oğlum kim sıkıyor lan?
Kanka diyorum ya. Allah Allah bana sıkıyor bak. Arabayla sıkıyor.
Abi kurtarın beni.
Çatışın, yukarıdakileri vurun. Yukarıdakileri vurun.
Tamam. Beko öldü Beko.
Kurtarın, hiç kimsenin
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum.
Yani kaldır seni de vursun.
Abi vurmayın ya.
Kanka adam göremiyorum lan.
Sizi vursam bir şey olur mu?
Binin arabalara uzaklaşın beyler. Binin arabalara uzaklaşın.
E, silahım nerede? Silahımı kim aldı?
Ya burası.
Sıkın herkese, sıkın.
Niye abi ne oldu?
En temizi.
Sür sür sür. Kim sürecek arabayı? Alo.
Kalamam ben. Oradan çıkıp hayatta kalacak baba yiğit yok.
Ay, yok ben kaçtım.
Ben kaçtım.
Binin araçlara uzaklaşın. Binin araçlara uzaklaşın.
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Helalsin helal.
Ben de ben de.
Oğlum ben kaldım burada.
Ama kampta tek başıma
Abi alamayacak.
Suyun içine gireceğim ben abi.
Alayım mı? Kim kaldı? Kim kaldı geride?
Ben kaldım ben kaldım. Michael.
Abi neresi? Gelin kurtarayım.
Ben varım ben ben.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Geliyorum.
Sol highway, e, stop.
Bir dakika.
Sol Highway mi?
Vallahi a- alttan kaçıyoruz, alttan alttan. Sahil tarafından.
Gel gel binin binin. Bin bin Abit abi bin.
Dur dur şu yerde yatanı kaldırayım.
Alevine geçiyorum.
Sen
Bilmiyor, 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 bilmiyor.
nasıl bilmiyor?
Nasıl bilmiyorsun?
Ha, şu an bilmiyor.
Eren neredesin kaldırayım ben direkt sizi.
Ya Demir sen niye indin ki Demir?
Çok ses var kanka ya.
Dur dur.
Ben
Olay ver.
Bas bas bas.
Kanka buradayım buradayım. Burada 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 burada.
Eray.
Bagaj bagaj bagaj.
Ha, şu an neredesiniz tam? Highway'in hangi şeydesiniz?
Nasıl bineceğiz bagaja?
Yedi.
Bagaj G bas.
Biz dağıldık dağıldık. Sen sen.
Yedi.
Özkan gelme biz dağıldık.
G yedi.
Dağıldık gelme.
Tamam.
Yol kaç kişi var orada?
Prime ne?
Yani oyundan çıkın gidin bugün. Yani girmeyin bile.
Niye abi?
Her şey serbest ya aranma gecesi.
Kanka zaman karınlarınız düşecek, bir anlamı yok sizin çatışmanın.
Yok abi, öl-
E, Prime olan düşüyor mu?
Give me ten medkit. Give me ten medkit.
Ölüyorum.
Nasıl patladı adam böyle ya?
Sir sir. Give me ten medkit.
Nane yedik beyler, hadi geçmiş olsun.
Ben kaç.
Bizim hostage aldı.
Ben vallahi bankada A F K'yım amına.
Bank, adam bankada A F K bırakıyor ya.
Ne var lan satmıyorsun.
Bir de anti A F K bırak tam olsun ama.
Zaten onu yapacağım.
Yarın son.
Tamam Resul abi biz nereye gideceğiz? Sen bizi aldın Black Market'e götürüyorsun.
Eray.
Efendim?
Hastane, hastane.
Yarın sonmuş bu arada, yarın kesin kesin atmamız lazım. Lan o kim bizden giden, beni de alsın lan.
Kanka ben nasıl ineceğim lan bagajdan?
S C.
Kanka S C S C.
Abi biz storm içindeyiz. O bize vuramaz ki ama.
Arabalar. Ben şimdi hast hastanedeki adamları vurabiliyor muyum? Yok. Prison'dayız.
Hayır hayır. Prison. Oğlum herkes hastaneye sığmış.
Beyler, taksi- bak beyler. Taksiye, maksiye hiçbir yere vuramazsınız yani. Taksiye vuramazsınız.
Hadi aynen.
Ana ne avradın şu şuraya bak.
Abi bu nasıl arınma gecesi ya? Arınma gecesi dediğin her şey serbest olur yirmi dört saat.
Give me ten medkit please. Can you hear me?
İtfaiyeciye vuramazsınız.
Resul abi oradan gitme.
Pass me, pass me.
Nereden? Ya bugün gitmeyeceğim de.
Neredesin?
Beyler.
Buradayım.
Hı.
Oha.
Oğlum kasıyor lan bu da.
Evet ya, herkes ölmüş amına koyayım.